Ya bu böyle şeyler hep beni mi buluyor arkadaş? Aladağ İzcilik tesislerine 300 metre mesafede bu nasıl bir anlayış, nasıl bir akıl fikir? Çöpler, moloz artıkları. Bunu nasıl atabiliyorlar? Bunu hangi cesaretle bunu yapabiliyorlar? Yani bunları gerçekten çok şaşırtıcı. Çok üzücü. Çok sinirlendirici ve şaşırtıcı. Karşıda izcilik tesisleri arkadaşlar. 300 metre ya mesafe ya var ya yok. Bu kadar güzelliğin ortasında Aladağ'da, bu tertemiz derelerin aktığı yerde, çiçeklerin arasında bahar gelmiş. Yani bu nasıl bir turizm yapacağız biz burada, Bolu'da? Anlayan bir anlatabilir mi?